Abla, sosyal medyayı sallayan bir zeka sorusuyla geleceğim ama hiç kimse çözememiş bu soruyu. <laughs> Soruyorum. Başlıyorum, hazır mısın?
Çok zekalıyımdır. <laughs> O konuda sor.
Kız kardeşimin, annesinin kocasının, kayınvalidesinin kızının kızı benim neyim oluyor?
Hiç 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 zahmet etme. Konuyu hiç uzatma. Kız kardeşin neresine ne yapıyorsun? O ne ya? Öyle bir soru mu var ya?
Kız kardeşimin, annesinin, kocasının, kayınvalidesinin, kızının kızı neyim olur?
Bak, kız kardeşinin, kız kardeşimin, annesinin, babasının, e, babam oluyor kocası,
Kocasının, kayınvalidesinin, kızının kızı benim neyim oluyor?
nenem oluyor, nenemin kızı annem oluyor. Annemin sonra kızını,
Kızının kızı neyim oluyor?
kızının kızı kardeşim oluyor. <laughs> Yalan olmadı.
Kur'an bilmiyorum ki, soru bu.
Ya bu ne biçim soru be, kafa beyni şey, boş ver ya, biz böyle iyiydik. Boş ver, soruyu kapat.